Vay vay vay, kimler gelmiş?
Para işte. İnsan nelere katlanmak zorunda kalıyor.
Eğer benim sağ
Ya sen hayırdır? Sen bana devamlı kardeşlerinden başka bir şey düşünmüyorsun Azize. Hayınsın Azize falan demiyor muydun?
Yok kızım, vallahi dengesizsin ha.
Devran, sen benden bir şey mi gizliyorsun?
Azize Hanım öğrenirse...
Öğrenmeyecek. Devran döndüğüne göre Mesut da dönecek artık. Nefret eden birine dönüştürecek.
Bunu gözünle görmeni, benden vazgeçmeni istedim.
Bak benim planım tıkır tıkır işliyor. Sakın bozma.
Herkese merhaba. Yepyeni ve bomba gibi bir videoyla karşınızdayız. Sahipsizler dizisinin yeni bölümünde tansiyon hiç olmadığı kadar yükseliyor. Peki neler olacak? Cemo gerçekten Yavuz'u öldürmeye mi kalkacak? Yavuz diziden ayrılıyor mu? Firuze ve Azize'nin birlikteliği nasıl sonuçlar doğuracak? Devran, Yavuz'un yanında çalışmaya başladıktan sonra hangi tehlikelerle karşı karşıya kalacak? Zeliha ve hoca arasında yaşanacak sarsıcı olaylar neleri değiştirecek? Yusuf ile Zeliha tamamen yollarını mı ayıracak? Sahipsizler dizisine kimler katılıyor, kimler veda ediyor? Sezon sonunda Sahipsizler için final ihtimali var mı? Hepsi ve çok daha fazlası bu videoda sizleri bekliyor. Ama başlamadan önce, eğer Sahipsizlerin uzun yıllar devam etmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bakalım dizimizin gerçek sevenleri burada mı? Sahipsizler, çarşamba akşamlarının en çok konuşulan dizisi olmaya devam ediyor. Geçtiğimiz bölümde aldığı yüksek reytinglerle zirveye yürüyen dizi, yeni sezona da çok iddialı başladı. Özellikle Azize ile Devran'ın yollarının tamamen ayrılıp farklı taraflara geçmesi dizideki dengeleri tamamen değiştirdi. Azize'nin Firuze ile işbirliği yapmaya başlaması büyük olayların fitilini ateşlerken, Devran'ın Yavuz'un yanında çalışmaya başlamasıyla yeni bir savaş kapıya dayanıyor. Cemo'nun yeniden ayağa kalkması sadece onun değil tüm apartmanın kaderini değiştirecek. Melis ile gizli evlilik planı izleyiciyi şoke ederken, bu karar aileleri karşı karşıya getirecek ve büyük çatışmalar yaşanacak. Öte yandan Haşmet ve ailesinin yaşayacağı çarpıcı olaylar mahalledeki dengeleri altüst edecek. Firuze'nin yapacağı hamleler Haşmet'i kendi silahıyla vuracak. Annesi ve kız kardeşiyle birlikte büyük bedeller ödeyecek olan Haşmet'in hikayesi diziyi bambaşka bir noktaya taşıyacak. En büyük şoklardan biri ise Zeliha cephesinde. Diziye yeni dahil olan hoca karakteriyle birlikte Zeliha'nın hayatı kabusa dönüşüyor. Kandırılarak büyük bir tuzağa düşecek olan Zeliha, ailesinden tamamen kopma noktasına gelecek. Hatta hoca ile evlilik kararı alması izleyiciyi ekran başında şok edecek. Yusuf ise Zeliha'yı kurtarmak için her şeyi göze alacak. Peki ya asıl bomba?
Cemo, Yavuz'u öldürebilecek mi? Yavuz diziden ayrılacak mı? Cemo sinsice Yavuz'un yanına sızacak, onu sırtından bıçaklamaya kalkacak. Ancak planı başarısız olacak. Yavuz bu hamlenin bedelini Cemo'ya çok ağır ödetmeye kararlı. Onu hapse göndermek için harekete geçerken, Azize kardeşini kurtarmak için büyük fedakarlıklara girişecek. Sahipsizler dizisinin yeni bölümlerinde gözyaşı, ihanet, intikam ve büyük sürprizler bir arada olacak. İzleyenleri ekran başına kilitleyecek bu fırtınalı hikayeyi kaçırmayın. I am Butay. Eğer bu tarz analiz ve gelişmelerin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.